Bugün elimizdeki kaynaklar astronominin belki de en e, en destansı hikayesini masaya yatırıyor. Yıldız evrimi.
Evet.
Yani bir yıldızın doğum anındaki o ilk parlamasından milyarlarca yıllık sakin hayatına ve en sonunda da o görkemli ölümüne kadar tüm hayat döngüsünü takip edeceğiz.
Bütün bir yaşam.
Amacımız da çok basit. Bu sohbetin sonunda elindeki notlara baktığında her şeyin tıkır tıkır yerine oturmasını ve o sondaki alıştırma sorularını "aa bu ne kadar kolaymış" diyerek çözmeni sağlamak.
Harika bir başlangıç. Çünkü bu sadece bir yıldızın hikayesi değil aslında.
Değil değil mi? Daha fazlası var.
Çok daha fazlası. Bu aynı zamanda evrenin kendisini ve hatta yani bizi oluşturan elementleri nasıl yarattığının da hikayesi. Ve her güzel hikaye gibi bu da bir doğumla başlıyor.
Doğumhaneyle.
Aynen öyle. Yıldızların beşiği olan o devasa gaz ve toz bulutlarına, yani bulutsulara da kalım. Elindeki görseller, özellikle Orion yani avcı takım yıldızındakiler, bu doğumhanenin ne kadar canlı ve renkli olduğunu gösteriyor zaten.
Evet, o görseller gerçekten büyüleyici. İlk slaytlarda doğrudan bu bulutsularla başlıyor ve onları üçe ayırıyor. Salma, yansıma ve karanlık bulutsular.
Hı hı.
Şimdi isimleri bir şeyler söylüyor gibi ama e, aralarındaki temel fark ne tam olarak? Neden biri o bildiğimiz pembe kırmızı renkte parlarken diğeri böyle hayalet gibi masmavi görünüyor?
Tamamen ışıkla olan ilişkilerine bağlı. Şöyle düşünelim, salma bulutsularını içinde kendi ampulleri olan dev neon tabelalar gibi düşünebilirsin.
İçeriden aydınlatmalı yani.
Kesinlikle. İçlerinde yeni doğmuş, çok sıcak ve enerjik genç yıldızlar var. Bu yıldızların yaydığı o mor ötesi ışınlar etraftaki hidrojen gazına çarpınca atomlardaki elektronları yerinden fırlatıyor. Yani gazı iyonize ediyor.
Bir nevi gaza enerji yüklüyorlar.
Aynen öyle. Ve o elektronlar atom çekirdekleriyle tekrar birleşip daha sakin enerji seviyelerine dönerken o fazla enerjiyi belirli renklerde ışık olarak dışarı atıyorlar.
Anladım. Hidrojenin de kendine özgü bir rengi var o zaman bu durumda.
Olmaz mı? En belirgin imzası H alfa dediğimiz o karakteristik kırmızı pembe parlama, Kuzey Amerika bulutsuzunun o muhteşem rengi tamamen bu yüzden.
Tamamdır. Salma bulutsuları kendi ışığını üretiyor. Peki yansıma bulutsuları? Onların içinde ampul yok mu?
Onların içinde ampul yok. Onlar daha çok böyle bir el feneriyle aydınlatılan duman gibiler.
Ha, anladım.
Kendi ışıkları yok, sadece yakınlarındaki bir yıldızın ışığını yansıtıyorlar ve mavi görünmelerinin sebebi de tıpkı bizim gökyüzümüz gibi Rayleigh saçılımı dediğimiz bir olay.
Yani atmosferdeki gibi.
Evet, içlerindeki o minik toz tanecikleri kısa dalga boylu mavi ışığı, uzun dalga boylu kırmızı ışıktan çok daha etkili bir şekilde her yöne saçıyor.
Tıpkı öğlen gökyüzünün mavi ama gün batımında ufuktaki güneşin kırmızı olması gibi. Işık atmosferde daha uzun yol kat edince maviler saçılıyor. Geriye sadece kırmızılar kalıyor.
Mükemmel bir benzetme. İşte Ülker Yıldız Kümesi'nin etrafındaki o mavi tüller ya da Cadıbaşı bulutsusu tam olarak bu yüzden mavi parlıyor. Onlar kozmik birer sis bulutu aslında.
O zaman karanlık bulutsularda gökyüzündeki bir delik falan değil, tam tersi.
Tam tersi.
Sahnenin önünde duran siyah bir perde gibi arkasındaki tüm ışıkları engelliyorlar.
Kesinlikle. Onlar en yoğun, en opak bölgeler. O kadar yoğun gaz ve toz içeriyorlar ki arkalarındaki yıldızların veya parlak bulutsuların ışığının bize ulaşmasına izin vermiyorlar.
Atbaşı bulutsusu gibi.
En güzel örneği o. Orion'daki meşhur atbaşı bulutsusu, arkasındaki o parlak kırmızı salma bulutsusunun önünde duran mükemmel bir karanlık silüettir.
Ve işin ilginç yanını biliyor musun?
Nedir?
Yıldızların doğduğu yerler de tam olarak bu soğuk, karanlık ve yoğun bulutların kalbidir.
Tamam, yani elimizde bu devasa, rengarenk gaz ve toz depoları var. Ama bunlar şu an için sadece ham madde. Bu sakin bulutun içinde o inanılmaz şiddetli nükleer fırını, yani bir yıldızı ateşleyen ilk kıvılcım ne oluyor?
Her şeyin başlangıcı tek bir kelime, kütle çekimi. Bu dev bulutlar tamamen homojen değil. Bazı bölgeleri diğerlerinden bir parça daha yoğun.
Hı hı.
İşte böyle bir bölge yavaş yavaş kendi ağırlığı altında ezilmeye, çökmeye başlıyor. Madde merkezde biriktikçe bir ön yıldız, yani protostar dediğimiz yoğun bir çekirdek oluşuyor.
Ve bir şey sıkıştıkça ısınır, bisiklet pompası gibi.
Tam olarak öyle. Kütle çekimsel potansiyel enerji ısı enerjisine dönüşüyor. Buna Kelvin-Helmholtz büzülmesi diyoruz. Bu aşamada ön yıldız parlıyor ama bu ışık henüz nükleer ateşten gelmiyor.
Sadece sıkışmanın ısısından.
Sadece sıkışmanın yarattığı ısıdan ve bu sıkışma devam ediyor. Merkezdeki sıcaklık milyonlarca dereceye yükseliyor.
Ta ki o sihirli ana kadar. Yani nükleer fırının ateşlendiği o eşiğe ulaşana kadar.
Aynen öyle. Merkezdeki sıcaklık yaklaşık on milyon Kelvin'e ulaştığında termonükleer füzyon başlıyor.
Yani hidrojen helyuma dönüşüyor.
Evet, hidrojen atomları birleşerek helyuma dönüşüyor ve bu süreçte akıl almaz miktarda enerji açığa çıkıyor. İşte bu an bir yıldızın doğduğu andır. Bu enerji de dışarı doğru muazzam bir basınç yaratıyor.
Anladım. Yani bir yanda yıldızı kendi ağırlığıyla ezip bir noktaya sıkıştırmaya çalışan kütle çekimi var. Diğer yanda da merkezdeki bu nükleer patlamanın onu havaya uçurmaya çalıştığı bir basınç.
Tam bir denge savaşı.
Ve yıldız bu iki devasa kuvvet arasında milyonlarca hatta milyarlarca yıl süren bir ip çekme oyununda mükemmel bir denge buluyor.
Ana kol evresi bu denge anı o zaman.
Tam olarak bu. Bu dengeye hidrostatik denge diyoruz. Ve bu denge bozulduğu an yıldızın yaşlılığı ve ölümü de başlıyor. Ama bir yıldız hayatının yüzde doksanını bu dengeli ana kol evresinde geçirir. Peki, yıldızımız artık bu dengeli ve uzun ana kol hayatına başladı ama slaytlarda görüyorum ki tüm ana kol yıldızları aynı değil. Başlangıç kütlesinin her şey olduğu vurgulanıyor. Neden bir yıldızın doğduğu andaki kütlesi tüm geleceğini belirleyen bir kehanet gibi?
Çünkü kütle, yıldızın merkezindeki basıncı ve sıcaklığı belirliyor. Daha fazla kütle, daha fazla kütle çekimi demek.
Doğru.
Bu da merkezin daha fazla sıkışması ve daha sıcak olması anlamına geliyor. Daha sıcak bir çekirdekse nükleer reaksiyonların çok daha, yani katlanarak daha hızlı gerçekleşmesi demek. Kısacası kütle, yıldızın metabolizma hızını ayarlıyor.
Elimizdeki şemalarda bu farkı iç yapılarında gösteriyor. En küçükleri sıfır nokta dört güneş kütlesinden az olanlar tamamen konvektif diyor. Bu ne anlama geliyor?
Onları kaynayan bir tencere çorba gibi düşün.
Hmm.
Isı alttan gelir ve bütün çorbayı karıştırır, değil mi? Bu küçük yıldızların içi de aynen böyle. Merkezde üretilen helyum dışarı taşınırken dışarıdaki taze hidrojen sürekli merkeze iniyor. Bu sayede yakıtlarının neredeyse tamamını kullanabiliyorlar.
Bu da onlara inanılmaz uzun bir ömür veriyor olmalı.
İnanılmaz, inanılmaz uzun. Elimizdeki o yaklaşık ana kol yaşam süreleri tablosuna bir bak istersen, sıfır nokta beş güneş kütleli bir M tipi kırmızı cücenin ömrü ne kadar yazıyor?
Bakıyorum. yedi yüz milyar yıl.
Evet.
Bir saniye, yedi yüz milyar yıl mı? Evrenin kendisi henüz on dört milyar yaşında bile değil.
Değil, evet.
Bu demek oluyor ki evrende doğmuş olan o küçük kırmızı cüce yıldızların hiçbiri henüz ölmedi.
Aynen öyle.
Onlar evrenin ilk bebekleri ve hepsi hala hayatta. Bu inanılmaz bir düşünce.
Çekirdeği radyatif, yani enerji ışınlarla taşınıyor, dış katmanları ise konvektif, o kaynayan çorba gibi.
Peki ya en büyükler?
En büyük kütleli yıldızlar ise tam tersi. Merkezleri konvektif, dışları radyatif. Onlar evrenin rockstarları. Çok parlak, çok sıcaklar ama hayatı çok çok hızlı yaşıyorlar.
Tablo da bunu doğruluyor. yirmi beş güneş kütlesindeki bir O tipi dev yıldız sadece dört milyon yıl yaşıyor. Dinozorların çağları arasında geçen süreden bile daha kısa.
Bu doğrudan kütle parlaklık ilişkisiyle bağlantılı.
Bir yıldızın parlaklığı kütlesinin kabaca üç nokta beşinci kuvvetiyle artıyor.
Yani kütleyi ikiye katlarsan parlaklığı on kattan fazla artıyor.
Aynen, çok daha fazla yakıtı var ama onu o kadar çılgınca bir hızla yakıyor ki ömrü dramatik şekilde kısalıyor. Slaytlardaki o T alfa bir M iki nokta beş formülü bu acımasız gerçeği özetliyor aslında. Kütlen ne kadar fazlaysa zamanın o kadar hızlı tükenir.
Peki yakıt bitmeye başladığında, yani merkezdeki hidrojen tükendiğinde o ip çekme oyunu ne oluyor? Denge bozuluyor.
Bozuluyor, evet.
Slaytlar güneşin bir kırmızı deve dönüşeceğini ve çapının neredeyse dünyanın yörüngesine ulaşacağını söylüyor. Sakin bir yıldız nasıl bu kadar devasa bir canavara dönüşebiliyor?
Hidrojen füzyonu merkezde durunca dışarı doğru olan o basınç kaynağı kesiliyor.
Kütle çekimi kazanıyor.
Kütle çekimi galip geliyor ve helyumdan oluşan çekirdek kendi üzerine çökmeye başlıyor. Çöken çekirdek daha da ısınıyor ve bu ek ısı çekirdeğin hemen etrafındaki hala hidrojen zengini olan bir kabuğu ateşliyor.
Yani ateş merkezden dışarıya taşıyor.
Evet, bir kabukta yanmaya başlıyor ve bu kabuk yanması o kadar şiddetli ve enerji üretiyor ki yıldızın dış katmanları bu basınca dayanamayıp kontrolsüz bir şekilde genişlemeye başlıyor.
Ve genişleyen bir yüzey soğur, bu yüzden rengi kırmızıya dönüyor.
Aynen öyle. Yıldız şişer, yüzeyi soğur ve bir kırmızı dev olur. Güneşimiz bu aşamaya geldiğinde Merkür ve Venüs'ü yutacak, muhtemelen dünyayı da kavuracak.
Ardından slaytlarda helyum parlaması diye çok dramatik bir olaydan bahsediliyor. Bu nedir?
Bu, güneş gibi orta siklet yıldızlara özgü çok tuhaf bir olay. Çöken o helyum çekirdeği o kadar yoğunlaşıyor ki dejenere madde dediğimiz kuantum mekaniksel bir hale geliyor.
Dejenere derken yani madde bozuluyor mu demek bu?
Harika bir soru. Hayır, bozulmak gibi değil. Şöyle düşün, bir metro vagonunu tıklım tıklım doldurmak gibi.
Tamam.
İnsanlar o kadar sıkışık ki daha fazla itemezsin. Basınç artık içerisinin ne kadar sıcak olduğundan değil, sadece insanların ne kadar sıkışık olduğundan kaynaklanır. İşte dejenere madde de böyle. Atomlar birbirine dayanmış, daha fazla sıkışamıyor.
Anladım. Ve bu sıkışık vagonda birisi kibrit çakarsa?
İşte helyum parlaması tam olarak bu. Çekirdek ısınmaya devam eder ve helyumu yakacak sıcaklığa ulaşır. Ama normal bir gaz gibi genişleyip soğuyamadığı için bir termostat gibi çalışmaz. Reaksiyonlar kontrolden çıkıyor ve birkaç saniye içinde tüm çekirdek devasa bir enerji salınımıyla bir anda helyum yakmaya başlıyor.
Kulağa inanılmaz şiddetli geliyor. Ama bu sadece güneş gibi yıldızlara özgü bir olay. Peki ya evrenin ağır siklet şampiyonları? Onlar ringden nasıl ayrılıyorlar? Onların sonu çok daha görkemli olmalı.
Çok daha görkemli ve şiddetli. sekiz güneş kütlesinden daha büyük olanlar helyum bittikten sonra da durmuyorlar. Çekirdekleri daha da büzülüp ısınıyor ve soğan katmanları gibi iç içe geçmiş kabuklarda giderek daha ağır elementleri sentezlemeye başlıyorlar. Karbon, neon, oksijen, silisyum.
Hep daha ağır elementler.
Evet ve her bir yanma evresi bir öncekinden daha kısa sürüyor. Silisyumun yanıp demir üretmesi sadece birkaç gün sürer mesela.
Ve demir yolun sonu. Slaytlarda demir füzyonunun enerji üretmediği, aksine tükettiği belirtiliyor.
Kesinlikle. Demir evrendeki en kararlı çekirdek. Onu birleştirmeye çalıştığında enerji açığa çıkmaz, sistemden enerji çalarsın. Yani demir çekirdeği oluştuğunda yıldızın enerji kaynağı aniden kesilir. O ana kadar kütle çekimini dengeleyen basınç bir anda yok olur.
Ve
Ve demir çekirdeği saniyenin kesirleri içinde kendi üzerine neredeyse ışık hızında çöküyor.
bu katastrofik çöküşün sonucu da.
Süpernova.
Evet, çöken çekirdek inanılmaz yoğun bir hale geliyor ve geri sekiyor. Bu geri sekme, yıldızın dış katmanlarına çarpan dev bir şok dalgası yaratıyor ve yıldızı kelimenin tam anlamıyla parçalayan, tüm bir galaksi kadar parlak olabilen devasa bir patlamayı yani bir süpernovayı tetikliyor.
Geriye ne kalıyor?
Geriye eğer yıldız yeterince büyük değilse inanılmaz yoğun bir nötron yıldızı, en büyükleri içinse bir kara delik kalıyor.
Güneş gibi olanlar peki?
Güneş gibi daha küçük kütleli yıldızlar ise bu şiddetli sona ulaşamıyor. Onlar helyum yakıtı da bitince dış katmanlarını daha sakince uzaya üfleyerek gezegensi bulutsu denen renkli bir gaz bulutu oluşturuyorlar ve merkezde geriye sıcak yoğun bir beyaz cüce bırakıyorlar.
İnanılmaz, bir yanda sessiz bir veda, diğer yanda evreni aydınlatan bir havai fişek gösterisi. Ama aklıma bir soru takılıyor.
Tabii bütün bu evrim teorilerini milyonlarca hatta milyarlarca yıl süren bu süreçleri biz nasıl test ediyoruz? Tek bir yıldızın ömrünü baştan sona izleyemeyeceğimize göre.
Çok yerinde bir soru. Cevabı, yıldızların tek başına değil, genellikle gruplar halinde doğmasında yatıyor. Yıldız kümeleri bizim için mükemmel birer laboratuvar.
Neden?
Çünkü bir kümedeki tüm yıldızların yaklaşık olarak aynı anda aynı dev gaz ve toz bulutundan oluştuğunu varsayabiliriz. Yani hepsi aynı yaşta ve aynı kimyasal bileşime sahip.
Aralarındaki tek fark başlangıç kütleleri.
Tam olarak bu. Bu kümelerin Hertzsprung-Russell yani H L diyagramlarını çizdiğimizde
Yani parlaklıklarına karşı sıcaklıklarını grafiğe döktüğümüzde.
aynen öyle çok net bir desen görüyoruz. Kütlesi büyük olan yıldızlar yakıtlarını çok hızlı tükettikleri için ana kolu ilk onlar terk ediyor ve kırmızı dev bölgesine doğru hareket ediyorlar. Daha küçük kütleli olanlar ise hala ana kolda hayatlarına devam ediyor.
Yani bir kümenin diyagramına bakınca ana kolun üst kısmının yani en parlak ve en sıcak yıldızların olduğu kısmın eksik olduğunu görüyoruz. Sanki birisi oradan bir parça ısırmış gibi.
Mükemmel bir tanım. O ısırığın olduğu yere dönme noktası diyoruz, yani turn off point. Ana koldan ayrılan en kütleli yıldızın bulunduğu bu konum bize doğrudan bütün kümenin yaşını veriyor.
Nasıl yani?
Çünkü o noktadaki yıldızın ana kol ömrünü teorik olarak hesaplayabiliyoruz. Dönme noktası ne kadar aşağıdaysa, yani ne kadar sönük yıldızlar ana koldan ayrılmaya başlamışsa küme o kadar yaşlıdır diyoruz.
Çok zekice. Peki slaytlardaki bir diğer araç da değişen yıldızlar, özellikle Cepheid değişkenleri. Onların bu hikayedeki önemi ne?
Sefeidler, evrenin mesafelerini ölçmemizi sağlayan kozmik fenerlerdir. Bunlar H R diyagramında kararsızlık kuşağı denen bir bölgede bulunan ve düzenli olarak zonklayan, yani ritmik bir şekilde genişleyip büzülen dev yıldızlardır.
Onları özel kılan ne?
Onları paha biçilmez kılan şey, bu zonklama dönemleriyle gerçek parlaklıkları arasında çok kesin bir ilişki olması.
Yani ne kadar yavaş yanıp sönerse o kadar parlak olduğunu biliyoruz.
Kesinlikle. Buna dönem parlaklık bağıntısı diyoruz. Bir sefeidin ne kadar sürede bir parlayıp söndüğünü teleskopla ölçtüğümüzde, onun gerçekte ne kadar parlak olduğunu bu bağıntı sayesinde anında hesaplayabiliyoruz.
Sonra da ne kadar sönük göründüğüne bakıyoruz.
Aynen. Gördüğümüz parlaklığıyla karşılaştırıyoruz. Aradaki fark, ışığın ne kadar uzaklıktan geldiğini bize söylüyor. Bu sayede sadece bizim galaksimizdeki değil, milyonlarca ışık yılı ötedeki diğer gökadaların bile mesafelerini inanılmaz bir hassasiyetle ölçebiliyoruz.
Anlıyorum. Bir ampulün kırk watt mı yoksa yüz watt mı olduğunu bilirsen ne kadar sönük göründüğüne bakarak senden ne kadar uzakta olduğunu tahmin edebilirsin. Sefeidler de evrenin standart ampulleri gibi.
Tam olarak bu benzetme. Onlar, evrenin ölçeğini çıkarmamızı sağlayan en önemli basamaklardan biri.
Kısacası bir yıldızın hayat hikayesi tamamen başlangıç kütlesi tarafından yazılmış bir senaryo gibi.
Evet.
Soğuk ve karanlık bulutsularda doğuyor, ana kolda uzun ve dengeli bir yaşam sürüyor ve sonunda kütlesine bağlı olarak ya sessizce bir beyaz cüceye dönüşerek emekli oluyor ya da evreni sarsan görkemli bir süpernova patlamasıyla son buluyor.
Çok güzel özetledin.
Umarım bu sohbet elindeki materyali daha derinlemesine anlamana ve o alıştırma sorularıyla kolayca başa çıkmana yardımcı olmuştur.
Ve sana son bir düşünce bırakalım o zaman.
Bu kozmik döngünün sadece bir gözlemcisi değil, aynı zamanda bir ürünü olduğumuzu unutma.
Nasıl yani?
Slaytlarda da belirtildiği gibi, o süpernova patlamaları ve kırmızı devlerin yıldız rüzgarları, yıldızların milyarlarca yıllık ömürleri boyunca çekirdeklerinde ürettikleri karbonu, oksijeni, demiri, yani yaşam için gerekli tüm ağır elementleri uzaya saçar.
Ve yeni yıldızlar bunlardan oluşuyor.
Bir sonraki nesil yıldızlar, gezegenler ve en nihayetinde yaşam işte bu zenginleştirilmiş malzemeden oluşur. Yani şu an senin vücudunu oluşturan atomlar milyarlarca yıl önce yaşamış ve ölmüş dev bir yıldızın kalbinde dövülmüştü.
Carl Sagan'ın dediği gibi.
Aynen öyle. Aslında hepimiz kelimenin tam anlamıyla birer yıldız tozuyuz.